Sen oturdun da konuşan kediler mi izliyorsun?
Nasıl? Aynen öyle. Birazcık sessiz olursan ya.
Sessiz olursam mı?
Ayıp. Abone olmak için neyi bekliyorsun?
Sahip konuşan kediler başladı.
Koçum abone ol.
Şu televizyonun sesini birazcık açabilir misin acaba?
Ne yapıyorsun sen? Kuş geldi kanka.
Kuş mu geldi bir bakayım.
Yavaş, kuş kaçıracaksın.
Anam. Ne yapıyorsun oğlum?
Önce şu dolabın üstüne bir çıktım mıydı? Anam, iyi anam anam. Uy. Ay canım benim. Ne yapıyorsun sen burada? Uyuyor musun? Şşt. Alo. Kedicik.
Ses ne ya? Allah Allah. Ne oluyor lan?
Kedicik.
Anam. Ne oluyor ya? Anam bunlar ne lan?
Bu koku buradan mı geliyor ya anam?
Cama sinek mi konmuş sen? Allah'ım neler oluyor lan? İyi çekilin.
Sen yine lavabonun içine mi girdin acaba?
Anam sahip sen dışarıda değil miydin? Oy. Bu da ne lan böyle? Anam. Ne oluyor ya? Demek beni videoya çekiyorsun he? Özel hayata birazcık saygı birazcık. Bu da neymiş ki böyle acaba? Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Savaş mı çıktı, ne oluyor? Ne anlatıyorsun acaba, ne anlat? Sen benim taklitimi mi yapıyorsun lan? Ha! Nasıl bir yer ya? Karşı tarafa nasıl geçeceğim ki ben? Allah Allah. Şurada anam.
Oh my God.
Ha, ben yüzebiliyormuşum. Bir dakika bir dakika. Çok da keyifliymiş valla. Tamam almayın beni, ben biraz daha yüzeceğim.
Tatlı kedicik. <laughs> Ne güzel de yatıyor valla. Seni rahatsız edeceğiz ama kalkman gerekiyor. Şişt, alo, kalkman gerekiyor, kalkma.
Ne oluyor lan, sen de kimsin? Anam kaç oğlum kaç. Ulan Cemil abi yalan söyledin demek ki bana. Hani bu gölde balık vardı, bir tane bile balık yok ya. Allah Allah.
Ne haber kedicik?
Bismillahirrahmanirrahim, sen de kimsin? Bak ya, geliyor evin delisi. Bunu yapmak istediğinden emin misin? He, eminim diyorsun. O zaman bunu sen istedin. Al bakalım.
Burası da hiç rahat değilmiş ya. Oy. İyi, nasıl çıkacağım ben buradan ya? Anam.
Ne trafik ya, sanırsın bedava lollipop dağıtıyorlar. Anam. Hi. Kim bastı lan o kornaya? Hanginiz bastı?
Sizin tüylerinizle uğraşmaktan bıktım. Eve tüy dökmeyen köpek alacağım.
Köpek mi dedi o?
Tüy dökmeye köpek mi alacakmış?
Arkadaşlar tırmığın tokalarımı nereye sakladığını buldum. İşte burada. Tırmık.
Nasıl?
Şu saçlarını da düzeltelim.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bir de kameraya çekiyorsun sen beni. Bırak. Şimdi yakaladım seni çirkin kedi. Gel bakayım. Uy.
Şu ağaca çıkayım da birazcık uyuyayım bari. Evet evet. Anam. Hi, anam anam. Eyvah sıkıştım.
Yine jeton attı birisi ya Allah Allah. Anam. Lan beni değil. Ayıları yakalayacaksın. Ne yapıyorsun? İyi bırak beni. Bırak beni.
Allah Allah, bu poşetin yarısı nereye gitmiş ya?
Tırmık. Hemen tırmık. Ben o poşetin yanına bile yaklaşmadım.
Yavrucuğum şu telefonu açar mısın?
Bir şey izliyorum herhalde burada. Arayan seni cebinden arar.
Bak bir daha söylemeyeceğim. Aç şu telefonu.
İyi tamam be. Yalnızca açarım ama ha, cevap vermem.
Yalnızca açarım derken.
Hay Allah'ım, bu kız da bir peşim bırakmadı ha.
Gel buraya tatlı kedicik, nereye gidiyorsun? Kedicik. Aşkım gardırobun üstünde sinek mi var, bana mı öyle geliyor?
Evet aşkım, odaya sinek girmiş.
Nasıl? Sinek mi girmiş?
O girmiş.
Gardırobun üstünde mi?
Gördü.
Bir dakika çekilin.
Sinek gördü.
Çekil şuradan, çekil, gördüm. İyi bir dakika. İyi, ben onu şimdi kadar. Bunu da sanki asacak başka yer bulamamışlar. Tam yolumun üstüne asmışlar.
Aklından bile geçirme sakın.
Önce şuraya bir çıkayım da oradan da dolabın üstüne atlarım elbet. Şöyle. Heh. Şimdi anam yeterince şişti bence, dayanamam balonlara, gel bakayım. Of, nereye gidiyorsun? Bir şey mi diyordun canım?
Evet diyorum, ne olacak?
İşte bu olacak.
Anam, oğlum ne yapıyorsun?
Gel bakayım.
Aşağı düşeceğiz.
Düşüyorsak düşelim.
Kalk kafanı düşeceğiz yavaş. Anam. Evet arkadaşlar, bu videoda ilk defa şöyle bir şey yapacağız. Dikkatle izleyin videoyu. Sorumuz şu. Fare nereye kayboldu? Eğer dikkatle izlediysen mutlaka bileceksin cevabı. Yorumlara yaz. Uyanır uyanmaz eve yeni kedi aldığımızı söyleyelim bence.
Yeni kedi mi?
Cemil'cim geliyor, hazır mısın?
Hiç hazır olmadığım kadar hazırım. Geleceği varsa göreceği de var. Gel sağ yap gel. Hoplana gel. Gel bakayım. Hayır. Isırma. Lütfen. Oy. Bir dakika ama ya hep onu seviyorsun. Birazcık da beni sevsen.
Sevmeyeceğim işte seni. Çekilir misin? Onu seveceğim.
Ne oluyor ya?
Sevmiyorum seni.
Beni niye sevmiyorsun?
Çünkü o senden daha şirin.
Ben de en az onun kadar şirinim. <laughs> Ne oluyor lan? Kulağımı mı yiyor? Sen benim kulağımı mı yiyorsun? Ne yapıyorsun kızım?
Sesi açacağım, bakayım kedilerimin tepkisi ne olacak, izleyelim görelim.
Sesle ne lan? Ne oluyor? Bu da kim?
Ne kedisi kalk? Anam kedi var lan gerçekten.
İnandın mı? Dediğime.
Kim ki bu kalk?
Anam hareket ediyor, kaç.
Anam kaç.
Yaş mamaları buraya koyduğuna eminim, Allah Allah, niye yok ki? Acaba arkasına mı düştü? Dur bir bakayım.
Kırmızı balık mı? Gel bakayım. Nereye kaçtı? Ha, bir tane daha gel. Şimdi seni... Lan bunlar nereye gidiyor böyle ya? Mahallede arkadaşlar bana kedi gibi kalecisin derler. Gel bakayım buraya. Hı? Anam ıskaladım. Oy. Bak bak. Kumun altına kafasını sokan tavus kuş gibi soktu kafasını kolinin içine. Sanki ben onu görmüyorum. Lan! Ben seni görmüyor muyum zannediyorsun? Ne oldu canım? Canım mı acıdı? Uf mu oldun sen? Biliyorum bak sen.
Tamam oğlum, ne soruyorsun, bin.
Sallayacaksın ama bak söz verdin ha.
Tamam oğlum, söz verdik, sözümüzü tutacağız, hadi bin.
Dur tamamen oturayım da bir dakika. İyi, tam oturma. İyi, düşecekse bir dakika.
Fazla vaktimiz yok oğlum, hadi.
Tamam. Ha. Şimdi daha hızlı sallayabilirim. İyi, buradan sonra taktıravalliye edebiliriz değil mi sahip?
Tahterevalli mi?
Ya bu makine bozuk ya da buradan temassızlık mı yapıyor acaba ya? Bakayım. Bir bakayım. Aha, vallahi temassızlık yapıyormuş. Biraz da benimle mi ilgilensen acaba?
Doğru diyorsun. Biraz da seninle ilgileneyim, doğru diyorsun.
Nasıl? Ne oldu ya? Bir şey mi attın? Bir şey mi attın? Ne yaptın? Nereye gitti o? Arkadaşım niye laftan anlamıyorsun? Bir gider misin şuradan?
Niye ben gidiyormuşum, sen git.
Oğlum senin iyiliğin için söylüyorum. Kaybol. Birisi gelecek diyecek ki şurada fare var yakala şunu diyecek.
Sabahtan beri uğraşıyorsun, yakalayabildin mi? Yakalayamazsın ki.
Demek yakalayamam be. Sen istedin bunu.
Oy <laughs> abicim, ben öyle demek istememiştim.
Gel bakayım.
Bir bırakır mısın beni?
Beni takip edin. Bu saftirik kedi bizi görmeden geçebilecek miyiz bakayım?
Nereye kayboldu ya bu kadar fare?
Yok geçemeyeceğiz. Kaçın kaçın.
Allah Allah.
Kedi sizin kediniz.
Canım benim hanımefendiyi hiç tanımıyorum ben.
Hanımefendi
Şu içeride bir arkadaş var mı ona bir bakıp çıkacağım.
Yo benim kedim değil. Sokak kedisi galiba.
Yok.
Neyse, tek taraftan geçti bari de.
Burası da hiç bana göre değilmiş zaten.
Hayır.
Ne kokuyor lan burası böyle?
Hanımefendi kedinize sahip çıkar mısınız?
Benim kedim değil.
Allah'ım.
Sokak kedisi.
Alo, geçme.
Ne var?
Gel böyle gel.
Bağırma. Ne bağırıyorsun?
Böyle gel oğlum.
Tamam be istenmediğim yerde durmam.
Oğlum geçme böyle Allah.
Gidiyorum ben de. Bay bay.
Hay Allah'ım, gitti beton. Aha, mamaları yiye yiye geliyor. Girecek galiba kafese.
Şunları da yiyelim.
Hadi koçum. Hadi canım benim, gir içeri. Hadi. Geliyor.
O da ne ya? Aa, kafes.
Ne oldu lan?
Ben bu numarayı yer miyim be?
Hayır.
Evet böyle karıştırıyoruz. Hangisinde?
Hangisinde bir A mı desem, B mi desem, A mı desem, B mi, A mı, B mi, A mı? Bence A. Evet evet A.
Hadi ama veriyor musun?
Veriyorum kanka. Dolaptaki salamı benim yediğimi söylemedin ya. Sana ne versem azdır aslında biliyor musun? Al bakayım.
Eyvallah kaka. Sırrım benden mezara kadar gidecek, merak etme. Aa kaka, fare bu.
Bir dakika ya ben daha yakından bakacağım.
Ne yaptın oğlum? Korkuttun fareyi.
Korkuttun mu?
Aha, televizyonun altına kaçtı. Oğlum bu nasıl bir su içmek? Tuz mu yaladın? Ne yedin sen öyle?
Tuz yalamadım da dur şuralarım ıslandı. Bir kendimi yalayayım. Şuraya da bir bardak koy size zahmet. Böyle içmesi zor oluyor.
He Tekir'cim rahatını bozacağım. Tencere lazım. Kuru fasulye yapacağım da.
He, nasıl? Kuru fasulye mi?
Aynen.
Tencere bana lazım canım. Sen oradan tavaya iki yumurta kır da yiyelim.
Tencere sana mı lazım? Artık bitirmiştir herhalde babasını.
Yo bitirmedim.
Artık bitmiştir herhalde.
Senin benim mamamla alıp veremediğin ne acaba?
Hala bitirmemişse yuh artık diyorum.
Asıl sana yuh, çekip durma şu mamamı.